Burası harika bir yer. Çok güzel. Adana'da duydum. Atladım geldim hemen. Tarsus'a mahsus soğanlı Adana kebabına duymuştum. Bunu yedim. Lahmacununu yedim. Şahane bir şey. Hizmet fevkalade dört dörtlük. Sizlere başarılar diliyorum.
Yüzük çorbası yedim. Hoşuma da gitti. Fiyatı da uygun. Hizmet çok güzel. İçerisi çok güzel dizayn edilmiş. Ben belediyeye teşekkür ediyorum. Çok memnun olduk. Böyle bir yerin böyle bir değerlendirmesi için çok Tarsuslu olarak çok memnun olduk.
Çok memnun kaldık. Kebabı ve lahmacunu çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. Tekrar gelmeyi düşünüyoruz. Memnun kaldık.
Tarsus lahmacunu yedik, Tarsus kebabı yedik. Burada çok güzel yap, yani her şey çok güzel, yani tertemiz. Yani e, hizmet de çok güzel. Güzel yani her şey güzel. Belediye başkanımıza da saygılar, selamlar gönderiyorum.